Bakın bu hamurlar var. Bunları daha sonra nerede kullanıyorsunuz mesela?
Bunları atıyoruz.
Atıyorsunuz ama atın bunları. İçinde kalmasın bu şekilde.
Börek ya bunlar.
Evet arkadaşlar, bakın bunlarla ilgili işlem yok. Tamam. Hindistan cevizi, Hindistan cevizinin içinde benden kalanı var gibi. Alın bunlara da el koyun. Alın bunları da. Bunu açık yine oraya koymuşsunuz. Yani bu uygun değil. Bunu alalım arkadaşlar. İşte akşam toparlayıp gidemedin ama şimdi geldim diyorum. Bakın onun burada duruyor olduğu gibi.
Yani şimdi daha işe başlamadım.
Ondan sonra bunun üzeri temiz olacak. Devamlı süpüreceksin bunun üzerine. Bak bak bu tarafları nasıl olmuş ama gel göstereyim sana.
Zaten süpürülüyor. Biliyorum.
Heh, biliyorsun ama işte temizliğini de yapacaksın teyzeciğim.
Ne oluyor?
Ama temizliğini de yapacağım bir taraftan. Bundan sonra bak bunlar falan hep un sarmış.
Ya.
Bu neden oluyor? Çünkü direkt hamuru tahtayla temas ettiriyorsunuz. Bez koymanız gerek. Hamuru bezin üstüne koymanız.
Kesinlikle bu şekilde olmaz.
Onların
Altı desen aynı ayakkabı var. Bu ayakkabılar kimin?
Her şey var yani, böyle intizamsız olmaz.
Yani kapkacak burada. Bunlar falan kaldırtırım bunları.